Yaklaşık altı yedi aydır geliyorum. Ee, Karaköprü Belediyesi'nin bize sunduğu bu imkanlardan e, çok memnunuz. Yani imkanı olanlar gelsin buraya çalışsın. Özellikle Urfa'nın sıcaklıklarında gelenler daha iyi olur. E, her türlü imkan var yani. Hani kullanmak gerekir.
E, K P S S sınavına çalış, atanabilmek için Karaköprü Belediyesi'nin sunmuş olduğu okuma salonuna e, çalışıyorum. E, sınava hazırlanıyorum. E, bu çalışmalarından dolayı Karaköprü Belediye Başkanı'na da teşekkürlerimi sunuyorum. E, buradaki güzel ortam ve sunmuş olduğu imkanlardan dolayı teşekkürlerimi sunarım.